Herkese merhaba. Bugün biraz koçlukta ilk görüşme tekniklerini konuşalım. Yani kimya görüşmesinde, kimya seansında bir koç olarak neler yapmam gerekiyor? Bu seans çok önemli çünkü e, koçluk ilişkisi güçlü olmasını istediğimiz, güven ilişkisine dayalı olmasını istediğimiz o koçluk ilişkisinin temellerini attığımız çalışma, seans bu ilk görüşmedir, kimya seansıdır. Çünkü karşımdaki eğer bana güvenirse devam etme kararı alacaktır. O yüzden dediğim gibi bizim için en hassas görüşmelerden bir tanesi. Bu görüşmelerde nelere dikkat etmek gerekir? Birincisi, koçluk seviyem her neyse, yeni başlamış olabilirim, bir süredir devam ediyorumdur ya da bunu olduğu gibi söylemek. Yani çok kısaca kendimden bahsedip ama çok kısa, böyle belki bir dakika kadar. Ne kadar zamandır işte iki aydır aktif olarak koçluk yapıyorum, altı aydır bunu yapıyorum. Neyse sizin mevcut durumunuz, onu aktarmak son derece önemli. Tabii ki koçluğu anlatmak, koçluğun ne olduğunu anlatmak çok önemli. Çünkü bazen e, yanlış beklentilerle de, hani koçluğu doğru tanımayıp farklı beklentilerle de karşımızdaki kişi gelmiş olabilir. Koçluğu net bir şekilde ortaya koymak ve elbette onun ihtiyacı ne? Bunu anlamak. Neden geldi? Neden bu hizmeti almak için benimle görüşüyor? Bunu anlamak. Bu şu anlamda da çok önemli. Ben bir koç olarak şunu da göreceğim. Yani gerçekten ihtiyacı koçluk mu yoksa farklı bir hizmet alanından mı destek almalı? Bunu da görmüş oluyorum. Ve bunları yaptığımda ayrıca neden orada olduğunu gördüğümde ve eğer eminsem evet ihtiyaç duyduğu şey, destek alabileceği alan koçluk hizmeti, o zaman mutlaka şunu tam olarak aktarabilmem lazım. Sizin bu konunuzla, bu gündeminizle, bu ihtiyacınızla ilgili olarak bizim koçlukta yapabileceğimiz şeyler işte şu tür çalışmalardır. Bu tür alanlarda birlikte yol alabiliriz. Çünkü kendinizden düşünün. Herhangi bir şeyi neden satın alırsınız? Eğer ihtiyacınızı karşılayacağına inanırsanız. Dolayısıyla benim bu kimya seansında vermem gereken şey koçluğun ihtiyaç duyduğu şeyi karşılayacağını anlamasını sağlamak. Bunu yaptığımda tabii ki e, hizmetin e, ne şekilde ilerleyeceği, çalışmanın parametrelerinin ne şekilde olacağı, ne kadar zamanda bir, ne şekilde çalışacağım, bunların hepsinin de bilgisini, lojistiğini daha doğrusu da tam olarak paylaştıktan sonra kararı kişiye bırakıyoruz. En önemli şey benim deneyimime göre kimya seansında ilk görüşmede size güvenmesini sağlayabilmek. Bu noktada küçük bitiyor.
Herhangi bir ilişkide, yeni başlayacak bir ilişkide Les Giblin var, İnsan İlişkilerinde Ustalık kitabının yazarı. Diyor ki Les Giblin, birisiyle ilk karşılaştığınızda eğer ilk gülümseyen taraf olursanız bir sıfır önde başlarsınız. Dolayısıyla ben karşımdakini kazanmak istiyorsam eğer, evet o ilk gülümseyen taraf olmaya özen göstereceğim. Ve bu anlamda tüm koçluk seanslarımda olduğu gibi kimya seansında da beden dilimi nasıl kullandığım, nasıl ortaya koyduğum son derece önemli. Ben kendime güveniyorsam ve bunu beden dilimle ortaya koyuyorsam karşımdaki de bana güvenir. Biraz böyle şüphelerim varsa kendimle ilgili emin olun bunu yansıtırım ve o da şüphe duymaya başlar. O yüzden kendiniz olun, neler yapabileceğinizden emin olun ve güvenin buna ve bunu olduğu gibi aktarın karşınızdakine ve ihtiyacını karşılayabileceğinizi duysun. Tam olarak bu kelimelerle değil ama yaptığınız aktarımla. Ondan sonra çalışmaya başlarsınız diye düşünüyorum.